Ceviz, sert kabuğunun içinde sakladığı besleyici çekirdeğiyle hem lezzetli hem de şifalı bir besin kaynağıdır. Tarih boyunca Akdeniz'den Orta Asya'ya kadar geniş bir coğrafyada yetiştirilen ceviz, kültürlerin sofralarında ve şifa reçetelerinde önemli bir yere sahip olmuştur. İçeriğinde bolca omega üç yağ asidi, protein, vitamin ve mineral barındıran ceviz, kalp damar sağlığını destekler, beyin fonksiyonlarını güçlendirir ve enerji verici özelliğiyle bilinir. Antioksidan açısından da zengin olan ceviz, bağışıklık sisteminin dostudur. Ceviz, sindirim sistemindeki mikroorganizmalardan oluşan bağırsak mikrobiyomunu olumlu etkileyerek bağırsak sağlığına katkı sunar. Yaklaşık sekiz hafta boyunca her gün ceviz yemek, bağırsak sağlığında önemli bileşenler olan probiyotik ve bütirik asit üreten bakteri türlerini önemli ölçüde artırabilir. Mutfakta ise ceviz, tatlılardan hamur işlerine, salatalardan soslara kadar pek çok yemeğe lezzet ve değer katar. Tek başına atıştırmalık olarak da tercih edilen ceviz, sağlıklı beslenmenin vazgeçilmez parçalarından biridir. Protein, lif ve sağlıklı yağlar açısından zengin olan ceviz açlık krizlerini önlemeye yardımcı olabilir. Ancak, zayıflama sürecinde olanlar, yüksek kalorisi nedeniyle fazla miktarda tüketmemelidir. BioGO ile sağlıklı yarınlara.